Arkadaşlar merhaba. 2021 iklim raporu açıklandı. Raporun sonuçları ürkütücü. Birleşmiş Milletler bünyesindeki Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli açıkladığı yeni raporda iklim değişikliğinin yaygınlaştığı, hızlandığı, yoğunlaştığı uyarısında bulundu. Bu bağlamda küresel ısınmayla birlikte sıcak hava dalgalarının artacağı, sıcak mevsimlerin uzayacağı, soğuk mevsimlerin ise kısalacağı vurgulandı. Türkiye'nin de bulunduğu pek çok ülkede yıkıcı hava olaylarına dikkat çekiliyor raporda. Geri dönülemez riskler var. Bugünden sonra bazı iklim etkileri geri döndürülemez durumda. Rapora göre gezegen insan etkileri nedeniyle ısındı. İklim istikrarsızlığının temel sebebi insan. Metan gazının emisyonları endişe verici seviyede. Küresel ısınma nedeniyle doğal yaşam zarar görecek. Isınmayı durdurmak için karar vericilerin radikal önlemler alması gerekiyor. Küresel ısınma 1,5 derece eşiğini aşarsa öngörülemez riskler bizi bekliyor. Deniz seviyesi hızla yükseliyor. Denizlerdeki ısı dalgalanması da son 50 yılda iki katına çıkmış durumda. Buzullardaki erime de geri döndürülemez bir sürece girdi. Amerikalı Profesör Stephen Pyne'ın "Dünya ateş çağına giriyor" uyarısını da hatırlayın. Yangın tarihi uzmanına göre dünya yeni dönemde uzun süren ve söndürülemeyen yangınların sayısına daha çok şahitlik edecek. Arkadaşlar, dikkatinizi çekti mi bilmem. İklim değişikliği paneli öncesi küresel çapta aynı anda yangınların çıkması sizi de işkillendirmedi mi? Bu yangınların nasıl çıktığı, kimlerin eliyle çıkartıldığı ayrı bir tartışma konusu. Gökyüzünde binlerce uydunun da aktif olduğunu hatırlayalım. Önceki videomuzda ifade etmiştik. 1 Ağustos itibariyle resmi olarak bu uydular aktif oldu ama öncesinde denemeleri vardı biliyorsunuz. Bu uyduların iddiaya göre birçok özelliği var. Güneş panellerince güneş ışınlarının istenilen noktaya yönlendirilmesi gibi özellikler bunlar. Ne demek istediğimi zannediyorum anladınız. Aktiflenme süresiyle yangınların aynı zamana denk gelmesi de ilginç bir tesadüf. Havuç sopa diye bir kavram vardır. Bilmeyenleriniz için açayım bunu biraz. Ödül ve ceza yöntemi olarak da düşünülebilir. Özellikle çocuk yetiştirirken sıkça başvurulan bir yöntemdir havuç sopa. Yemeğini yersen gofret, yiyebilirsin. Ama yemeğini yemezsen televizyon yasak gibi. İngilizlerden dünyaya armağan bir kavramdır bu. İyi davranışı ödüllendirme, kötü davranışı da cezalandırma diye de özetleyebiliriz aslında. Deyim ilk kez Ekonomist dergisinin 11 Aralık 1948 baskısında kullanılmış. Bakın sosyal medyada görenleriniz olmuştur. Bir eşeğin önüne havuç sarktırarak yürümesi sağlanır. Muhakkak görmüşsünüzdür. İşte bu şu anda bana sorarsanız yapılan şey böyle bir şey aslında. Böyle bir operasyon uygulanıyor uygulamada. Üstelik bu küresel çapta bir havuç sopa durumu.
Küresel egemen ya da küresel güçler diyebiliriz. Felaketleri hem kendileri arttıracak hem de bu felaketlerin sebepleri ve önüne geçme noktasında da devletleri sıkıştıracaklar. Bakın bu arada pandemiyle birlikte devletlerin kasası boşalıyor. Ülkeler muhtaç duruma gelmeye başladı. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in açıkladığı bu rapor komplo teorisi değil, onu söyleyelim. Dünyanın en yetkili kurumu bu sözleri dile getiriyor. Küresel ısınmayla birlikte sıcak hava dalgaları artacak, sıcak mevsimler uzayacak, soğuk mevsimler kısalacak. Filmlerde vardır ya, komplo teorilerinde kıyamet günü tanımlaması. O gün gelene kadar, kıyamet anına kadar hayat güllük gülistanlıktır ama o bir gün gelir, ne olursa o bir günde olur. Her şey biter. Yok öyle bir dünya. Filmler bu işin fantezisi arkadaşlar. Gerçekse acı çektire çektire geliyor. Açlık, pandemi, korku, daha yaşayacaklarımız geride. Yaşaya yaşaya, bağıra bağıra geliyor aslında. Ve özür dilerim, bağırta bağırta. Dünya nüfusu çok fazla. Azaltılması gerek. Bunu artık gizlemeden dile getiriyor küresel egemenler 50-60 yıldır süregelen bir plan dahilinde. Nereden biliyoruz derseniz kendi ağızlarından ve söylemlerinden ve buna binaen yaptıkları uygulamalardan, icatlarından. İcat çıkarma derdi ya Fehmi abi. Allah rahmet eylesin. Rasim Öztekin. İnsanlığı bir şekilde kontrol altına alacaklar arkadaşlar. Maske bol. Maskeden bol bir şey yok. Arkadaşlar, iklim değişikliği paneli sanki bir başlangıç gibi. Öncesinde bir şeyler yapıldı, hazırlandı ve panel kıvamında artık bundan sonra yolunu bulacaktır. Göreceğiz, yeni şeyler göreceğiz, yeni şeyler yaşayacağız. Amerika'nın eski başkanı Obama önümüzdeki yıllarda uzaylılarla ilgili çok önemli gelişmeler olabilir demişti, hatırlayın. Bunu neye istinaden söylemiş olabilir ki? Bir Amerikan başkanı. Benzer açıklamalar farklı Amerikan kurumlarından da geldi. Hatırlayın, NASA bile bu bağlamda uzaylı noktasında açıklamalar yaptı. Düşünsenize, uzaylı istilası başlamış. Uzaydan gelen saldırılar sonucu dünya yangın yerine dönmüş. Silahlar karadan karaya değil, uzaydan yeryüzüne atılıyor. Böyle bir durumda uzaylılarla kim savaşacak? Soruyorum, kim? Tek güç tabii ki. Kim? Doğru bildiniz. Küresel bir ısınmanın olduğunu kabul ediyorum. İklim değişikliğini de kabul ediyorum. Ama görüştüğüm tüm uzmanlar şunu söylüyor. Bu döngüsel bir süreç. Özellikle 1000 yılda bir gerçekleşen bir süreç. Güneş, ay, diğer gezegenler sürekli döngüde. Karşılıklı bir etkileşim var. Bu da haliyle daha fazla sıcak, daha fazla soğumayı da beraberinde getirebiliyor. Uzmanlar böyle diyor. Ancak şunu da inkar etmeyelim. İnsan yaşadığı çevreyi bozuyor arkadaşlar. Uyum sağlamak yerine çevreyi kendimize uydurmaya, kirletmeye, bozmaya çalışıyoruz. Bu da beraberinde sıkıntıları getiriyor tabii.
Bakın benim çocukluğumda bizim memleketimiz Ordu'nun yaylaları, köyleri, Korgan'da yazları gerçekten sıcak olurdu. Ekin bağları vardı mesela, ekin bahçeleri, ekin tarlaları. Uçsuz bucaksız. O ekin bağları bilirsiniz güneş ister, bol güneş. Şimdi Karadeniz'de bizim köyümüzde ay 30 günse 20-25 gün sis ve yağmur hakim. Nerede o güneşler? Peki ne oldu da böyle oldu? Niye böyle oldu? Söyleyeyim. Çocukluğumun o ekin tarlaları yok artık. Ne ekin var, ne de buğday, ne de mısır. Mısır yok demeyeyim, yok denecek kadar az. Peki ne oldu ekinlerin olduğu tarlalara? Hepsi fındık doldu arkadaşlar. Hepsi fındık doldu. Bizim oralarda dağ taşa boş neresi varsa fındık ekildi. Bu da iklimi değiştirdi haliyle. Demem o ki uzmanların da söylediği bir şey bu. İklimi sadece gökyüzü oluşturmaz. Toprakta ekilip dikilen bitki de belirler. İnsan iklimi etkiliyor. Bu bir gerçek. Velhasıl önümüzdeki süreçte uzmanların da dediği gibi daha çok deprem göreceğiz. Daha çok yıldırım düşecek. Bazı bölgeler kuraklaşırken bazı bölgeler vahaya dönüşecek. Hava, kara ve denizde canlıların toplu halde göç edeceklerini göreceğiz. Bu doğal olanı, doğal olmayanını da göreceğiz. Harp sistemi üzerine de yas çizdiyenleriniz var içinizde. Bunu hesaba katmadan her şey olağan deme şansımız da yok. Dünyayı çerçeveleyen, çepeçevre saran, hangi yeteneklere sahip olduğunu tam olarak bilemediğimiz bu uyduların, Starlink uydularının iklim üzerinde nasıl etkiler bıraktığını, bırakacağını bilmiyoruz. Dahası kimler tarafından nasıl kullanılacak bu uydular? Bunu da bilmiyoruz. Dünya yaratılışı gereği kendini bir şekilde koruyacak arkadaşlar. Koruyacak da biz insanoğlu, biz heva ve hevesler içindeyken küresel plan karşısında kendimizi nasıl koruyacağız? Orası muamma. Havuç sopa meselesi. Bu konuyu daha konuşmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.